Yine Hayat Kadını.
Evet.
Tarık Tarcan da artık yeni ekibimiz.
Zorla çektim. Senaryoyu beğenmedim. Zorla çektim o filmi ama bayağı tuttu.
Ciddi ciddi iş yaptı.
Evet.
Evet, yani efendim tövbekar olan bir hayat kadınının hikayesini anlatıyorsunuz.
Hı hı.
Sonunda gene dönüp gene intikam var işin ucunda. Senaryo çok klasik, çok kullanılmış Türkler var ama hoştu çünkü siz vardınız.
Hala da tutuyor senaryo.
Hala da tutuyor bu senaryolar.
Evet.
Tarık Tarcan'la birlikte bayağı.
Yani kadın severse bir faytoncuya bile aşık olabiliyor, değil mi?
Yıllar sonra seni buldum. Kaybetmek niyetinde değilim. Seni seviyorum. Hem de fena halde.
Evlenmene karşı çıkacak değilim, buna hakkım yok. Ama şunu iyi bilmelisin ki, gelecekteki hayatında benim yerim olamaz.
Bu hayatı bıraktıracağım sana. Geçmişine sünger çekeceğim. Karım olacaksın.
Evlilik, yuva, çocuklar... O treni ben çoktan kaçırdım. Ayrıca bu şekilde bir evlilik kolay değil. Karşımıza hiç ummadığımız bir yerde adamın biri çıkar, tanır beni. Sen soylu, gururlu bir erkeksin, kaldıramazsın bunu. Eski hayatımı yüzüme vurursun. Cehennemden farksız olur evliliğimiz.